Allah, yeni gün başladı sonunda. Bugün güzel bir gün mü kötü bir gün mü bilmiyorum çünkü dün çok kötü bir gündü. Bomba patladı, çek zamanı durdurdu. Yumurta patladı. Hal testere oldu, başımızı ağrıttı, bubble şişti. Valla dün çok kötü bir gündü. Dün, dün çok kötü bir gündü. Günde inşallah kötü bir gün olmaz. Ah. Nereye gitsem acaba? Birazcık. Dedim. Aa kuşlar. Benim gibi kuşlar. Gitmeyin. Beni de götürseydiniz. Ne yapıyorsunuz? Bıktım bu hayattan. Beni de götürseydiniz yuvanıza. <laughs> Aman neyse ya, ben niye ağlıyorsam. Ben çok sinirli bir kuşum. Benim ağlamamam lazım. Ağlamamam lazım benim. Ben çok sinirli bir kuşum. O kuşlarla gitmek istesem de arkadaşlarımı burada bırakamam. İyi misin kardeşim? İyiyim ya, test. Halı gerçekten testereymiş. Başta inanmamıştım ama ben öyle bir kesti ki canım çok acıdı. E, tabi inanmazsan hala o çok feci bir şeydir. Feci bir şeydir. Onu delirtirseniz halı çok fena testere olur. Bak on, o çok sinirli birisi. Benim kadar sinirli neredeyse. Benden daha sinirli bile olabilir. Artık ya. Saat kaç olmuş? Saat Saat on iki. Saat sabah on iki ya. Nereye gideceğim? Benim o tepçiğine falan gitmeyeceğim. Ben evimde oturacağım. Ah, bugün yine çok güzel bir güne uyandım ya. Evim de burası zaten. Burası Matilda'nın evi de bir saniye. Matilda dün ben evim anahtarını unuttum diyordu. Matilda şu an dışarıda mı yoksa? Matilda sen dışarıda mı kaldın? Neredesin? Zaa!
Blurry, blurry, blurry. Neredesin ya? Göremiyorum. Hiçbir yerde yok. Matilda. Matilda yok musun? Mesela ben de bir saniye, bir saniye. Yine mi benim korktuğum şey benim de mi başıma geldi yoksa? Hayır. Ben de evimin anahtarını unutmuşum. Ya kardeşim bağırmasanıza uyuyamıyorum ya, Allah Allah. Kim evinin anahtarını unutmuş ya, Allah Allah. Unuttuysa unutmasaydınız o zaman be. Allah Allah. Çok canım sıkıldı. Birazcık çıkacağım. Ben böyle tek başıma yaşamaktan sıkıldım. Birazcık çocuk doğuracağım kendime. Şöyle yumurtaları koyayım. Heh, bunlar benim çocuklarım olacak. Şimdi birazcık uyuyacağım. Ben domuz. Şimdi Red'in yumurtalarını çalacağım. Ama önce hırsız kıyafetlerimi giymem lazım. Yoksa benim domuz olduğumu anlarlar, anlarlar ve bizim kalemize saldırıya gelirler. Hemen şöyle giydim, tamam. Şimdi başlayabilirim. Şimdi hemen yumurtaları çalacağım. Şöyle kimseye görünmemem lazım. Yoksa hırsız var diye derler. Hırsız var! Hı? Aa, olamaz. Hırsız! Hırsız var. Hırsız Red'in evine giriyor. Olamaz. Ha, ne yapayım? Aha, Red uyuyor. Şöyle ben sessizce şunu aldım. Şunu aldım. Şunu da aldım. Eh, çaldım bütün yumurtaları. Bakayım ne yapayım. Aha, sesleniyor. Aa, hırsız var evinde, yumurtalarımı çalıyor. Hayır olamaz. Uyandı uyandı. Kaçmam lazım. Hırsız. Hırsız var. Olamaz. Hemen çıkartmam lazım kıyafetlerimi. Çıkardım. Aa, orada işte, işte orada. Oradasın, gel buraya. Domuz. Domuz yumurtalarımı çaldı. Olamaz, hemen çöle gitmem lazım. Çölde kalem var zaten. Direkt oraya gideceğim. Yumurtaları bırakacağım. Olamaz bak. Tam da çöle gel. O geliyor mu? Aa, o da geliyor. Red de geliyor. Vallahi Red de geliyor. Aa. Olamaz. Hemen gitmem lazım. Sen de burada asla çıkmayacaksın. Ya çıkar beni cik cik. Çıkmayacaksın dedim. Şu altınları da kim düşürdü buraya ya? Şöyle.
Heh, şöyle, şurayı da şöyle. Heh. Tamamdır, koydum. Şimdi gelmez inşallah buraya. Olamaz, çele gitti. Ben de gitmem lazım hemen. Hayır, olamaz. Çele gitti. Benim yumurtalarımı çaldı ama ben şimdi ona gününü gösteririm. Nereye gittiğini gördüm. Şuradaki kale gibi olan yere gitti. Zaten kale de. Neyse. Şöyle. Hemen gideyim. Gel buraya. Senin işini bitireceğim. Ne? Bir saniye. Burada değil. Yumurtaları buraya koymuştu. Kendisi de buradaydı. Gözümle gördüm. Nereye gitti? Nereye kaçtın seni? Çocuklarımı çaldı. Çok sinirliyim ben. Neredesin, seni bulacağım. Burada şalter var. Bu şalter ne işe yarıyor? Ha, orayı açtı. Anahtar var. Aa, zombi, zombi koymuşlar. Zombi koymuşlar bana engel olmak için. Allah, zombi koymuşlar ya. Kum zombileri koymuşlar. Nasıl şeysin? Aa, zombi. Ah. Ben nasıl çıkacağım oraya? Ah, tamam çıktım. Diyeceğim de bir saniye. Buradan mı çıkılıyor yoksa? Aynen buradan çıkılıyor galiba. Şöyle çıktım. Ana anahtar. Bu anahtar kimin ya? Ana kuşu kuşu hapsetmişler. Çık çık beni kurtar. Hem seni kurtardım kuş kardeş. Sen benim gibi kuşsun. Kuşu hapsetmişler ya. Şunlara bak. Sinirliyim. Neredesiniz? Kesin bir yere saklan. Kesin bir yere saklandın. Ama seni bulacağım. Yumurtalarımı da bulacağım. <laughs> Yumurtaları buraya sakladım ve şimdi az sonra bunları yiyeceğim. Ve bunları omlet yapacağım aynı zamanda. O şekilde yiyeceğim. Böyle çok gizli bir yerdeyim. Allah düştüm. İnşallah kimse bulmaz burayı. Bence çok gizli bir yer. Burası çok gizli bir yer. Şimdi bunu yiyeceğim. Tadı çok güzel de ben bunu böyle yemeyeceğim ya. Ben bunu omlet yapmak istiyorum ama nasıl yapacağım? Şimdi burada bir eve girip orada mutfakta yapmam lazım da evde de insanlar yaşıyor. Timsahlar daha doğrusu.
Bu arada arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın, yoksa Red yorumlarınızı okur ve bu yumurtaların yerini bulur. <laughs> Of ya, nerede bu yumurtalar, bulamıyorum bir türlü. <laughs> Gizli yerlere bakmam lazım. Nerede bu ya? Bulamıyorum. Arkadaşlar siz biliyor musunuz, yorumlara yazsanız da yerini. Şurası bayağı gizli yere benziyor. Burada olabilir mi? Bakayım. Şimdi çıktım buraya bakayım. Aha, işte buradalar. Buradasınız. Buradalar. Buradalar. Hemen alacağım sizi. Bir saniye. Ben bunun içinden geçebiliyorum. Bir saniye ya. Bir saniye. Bunlar sahte yumurta, çıldıracağım şimdi. Bunlar sahte yumurtaymış. O ses nereden geliyor? Yukarı bak. Hey! Kral domuz! Kral domuz yumurtalarımı çalmış. Gel buraya. Ben mama şimdi operasyona başlayalım. Şimdi kral domuz oradan geliyor. Hmm. Aha geldi. Şimdi geldiğinde patlayacağım direkt. Aha geldi. Ne oluyor burada? Ay, çok fena patladı ya. Nerede? Aa, ı, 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 gel buraya, ben penguen. Ne oluyor ya? Çölde penguen ne arıyor? Deli misin sen? Gitsene buradan, çölde penguen ne arasın ya? Allah Allah, çıldırtma beni. Git şuradan. Aa, öleceğim. Hayır, kaçmam lazım. Öleceğim. Hayır. Aa, olamaz. E, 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 gel buraya. Hayır, çok az canım kaldı. Kaçmam lazım. Hayır, öleceğim. Öleceğim. Ah, sonunda yumurtalarımı kurtarabildim ya. Allah. Beni çıldırtacaktı o domuz ya. Bomba, teşekkürler. Rica ederim, yumurtaları kurtardım senin için. O kral domuzu, pis kral domuzu patlattım. Bu benim görevim. Tamam mı? Kimse bizim yumurtalarımızı çalamaz. Aynen öyle, bizim yumurtalarımızı kimse çalamaz. Bir de yiyecekti üstüne ya. Çileden çıkıyordum. Neyse hadi ben gidiyorum. Ee, hadi güle güle, ben gidiyorum. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz. Şöyle hemen ben de yumurtaları toplayayım. Evime geri yerleştireceğim. Vallahi çıldırttılar beni ya.
Şöyle. Bir tanesini şuraya. Bir tanesini hatta ben bunları niye buraya koyuyorum ki? Dur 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 dur. Çok yanlış bir seçim oldu buraya koymak. Ben buraya koyacağım. Şöyle burada asla bulamazlar. Bodrum katı. Bodrum katı kimsenin aklına gelmez. Burada, burada koysam ne? Bir şey olmuyor. Neyse şunu alayım. Güzel. Benim güzel yavrucuklarım benim. Siz büyüyeceksiniz. Büyüyeceksiniz ve benim çocuğum olacaksınız. Hadi bakalım. Bir saniye, ben niye dışarı çıktım? Ben evimde uyuyacağım ya. <laughs> Evimin anahtarını unutmuşum. Giremiyorum evime. Evime giremiyorum. <laughs> Evime giremiyorum. Evime giremiyorum ya. Aa! Aa! Yine yumurta bırakmışım. Kaç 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 kaç. Patlayacak bu, patlayacak. Olamaz, kaçmam lazım. Patlayacak. Evimin anahtarını unutmuşum. Matilda gibiyim aynı. Matilda da az önce şurada yumurtayı patlattı yine. Yumurta bıraktı, yine patladı bu sefer. Bak. Kulağım gitti ya yine patlama sesinden artık. Çıldırmak üzereyim. Halla Bubbles'da yine kaya bir şey yapmazlar inşallah. Yoksa ben çok fena çıldırıyorum. Evimin anahtarını unutmuşum. <laughs> Şuna bak ya. Evime giremiyorum ya. Evime giremiyorum. Birisinden yardım almam lazım. Bana yardım edebilir misin? Evime giremiyorum. Anahtarı unutmuşum. Ben ne yapayım anahtarı unutmuşsan benim evime. Bak zamanı durdururum. Ne yapıyorsun yine zamanı durdurdu. Hay Allah Allah. Çıldırtma beni. O zaman bana yardım edeceksin, tamam mı? Tamam mı? Hı. Ya ben nasıl yardım edeyim sana, gitme. Za za za. Blur blur.
Evime camdan gireceğim ben de o zaman. Gerçi benim evimde pencere... Ana Matilda'nın eviymişti. Karıştırdım. Heh. Camdan gireceğim evime. Ay. Gir hadi artık gireceğim. Aha girdim. Vallahi girdim. Yes. Yes vallahi girdim. Neredeydi benim anahtarım? Aha burada buldum. Tamam. Oh be, sonunda buldum evin anahtarını. Artık evime girebileceğim. Pencereden girdim ama önemli değil. Matilda, Matilda. Ya ne oldu be? <laughs> Evimin anahtarını unutmuşum diyemiyorum. Ben de unutmuştum bu arada. Nasıl, sen de mi unuttun? Evet ben de unuttum anahtarımı ama sonra pencereden girdim ve anahtarımı aldım. Sen de öyle yap. Ha tamam tamam. Hadi ben gidiyorum. Şöyle çıkalım. Aha. Güzel fikir. Şaka, teşekkürler gerçekten. Evimin anahtarını unutmuştum. Sonra pencereden gir dedi bana. Güzel fikir. Hemen giriyorum içeri. Aha vallahi girdim. Yes, yes, yes. Anahtarımı aldım. Hem de açtım. Artık çıkabilirim. Yes. Ya benim üçüncü kardeşim nerede ya? Benim üçüncü kardeşim nereye gitti? Çıldırmak üzereyim. Ben buradayım. Arkamdan geliyor bir tanesi. Diğeri nerede? Sırtındayım. Ne? Sırtımda mısın? Sen nasıl sırtımdasın ya? Ya evde yatıyordum, sana geldim. Senin bağırdığını duydum, sırtına geldim. Ya ne yapıyorsun? Deli misin ya? Sırtıma geliyorsun insana ya. İnemiyorum. Kilitlendim burada. Ya nasıl olabiliyor ya? Of. Neyse artık en azından üç kardeşiz. Ah sonunda uyandım ya. Vallahi bugün güzel bir gün. Ama duyduğuma göre tam da güzel bir günde Zed'in yumurtaları çalınmış, sonra geri bulmuş. Vallahi dün aşırı sinirlendim ki şu arkadaş beni çok sinirlendirdi. Testere oldum var ya. Yani iyi ki de polis yoktu etrafta, yoksa hapse girmiştim şu an. Eh, İyi bari. Birazcık dolaşayım. Hatta şunu da bir uyarı. Bir daha bana öyle yapmayacaksın değil mi? Yapmayacağım ya, git. Evet. Hayır gelme. Bak, gelmiyorum, merak etme.
Takla atmadan gitmem gerekiyor. Yoksa direkt böyle bir şey olmuyor. Bir şeye çarparsan fena olur. Neyse dur yapmayayım. Benim arkadaşım nerede ya? Arkadaşım neredeydi benim? Arkadaşım neredesin? Benim arkadaşım. Evde misin? Ay. Evde misin arkadaşım? Evde misin? Tık tık tık. Ya evdeyim. Ne oldu hal ya, Allah Allah. Ne oldu? Ya öyle geleyim dedim işte. Ben testereyim. Sen de sen neydin? Balon muydun sen? Evet ben Bubbles'ım, ben balon gibi şişerim. Şu benim evimin beş katı kadar şişiyorum ben. Senin haberin vardır değil mi ondan? Evet ya biz arkadaşız. Neyse ben evime gidiyorum bugün. Biraz yorgunum. Dün beni çok sinirlendirdiler. Şiştim valla. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Giyemedim. Gitti. Bubbles bugün yorgunmuş. Tek başıma da yapabileceğim hiçbir şey yok. Burası neresi böyle? Burası nereye gidiyor? Burada küçükler falan var. Çit var. Aa! Olamaz, aşağı düştüm. Nasıl kurtulacağım buradan? Olamaz, çıkamıyorum, yetişemiyorum oraya. <laughs> Bu ne? Zıpla diye. Burada vur diye. Tamam, iki kere zıpla diye. Ama bir saniye benimkisi. Aa bak. Çimeni kesiyordum az kalsın. Burada bunu yap diyor. Tırman diyor. Beni bir yere götürmüyorsun değil mi? Be suya dal diyor. Ben çık diyor. Orada taşı taşla ne yapacağım? Çitleri mi kırabiliyor? Hayır, çitleri kıramam. Çitleri kırarsam daha çok düşerim. Olamaz. Burada küçükleri eziyor. Ben testere olarak da ezerim bunu. Aa, testere işe yarıyor çünkü testereler odunu kesebilir. Ha. Aha. Aa, vallahi geri geldim. Oh tamam, korktum ya bir an. Evime gideyim bari. Ah, bugün pek güzel bir gündü dedim. Yumurtalarını kurtardım. Birazcık evime gideceğim ve yatacağım. At.